İyi çalışmalar. Maç öncesinde iç sahada mağlubiyetimiz vardı. Ee, burada o puanları telafi etmek istiyorduk. Ee, iyi de hazırlandığımızı düşünüyoruz. E, fakat e, istediğimiz sonucu alamadık. E, berabere bitirdik. Bir puanla e, dönüyoruz. E, maç öncesinde dediğim gibi e, biraz e, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Çünkü Samsun'un e, uzun toplarla etkili olacağını, ikinci topları kazanmanın önemli olduğunu oyuncularımıza konuştuk. E, buradan e, ikinci topları biz kazanırsak, iyi çıkarsak e, pozisyonlar yakalayacağımızı, e, burada etkili olacağımızı düşündük. İlk yarı istediğimiz e, bu şeyleri yerine getirdik. E, golü de bulduk, goller de bulabilirdik. Skoru da arttırabilirdik ama e, bir sıfır galibiyetle içeri girdik. E, aynı oyunumuzu e, devam ettirip daha iyi e, çıkarsak e, oyunu e, koparabileceğimizi düşünüyorduk. Fakat e, altmış üçüncü dakikada e, bir tane bir penaltı pozisyonu, e, rakibimizin beklediği penaltı pozisyonu değil, başka bir yerden bulunan bir penaltı pozisyonuyla beş dakika süresinde e, V A R'ın bulduğu bir po- penaltı pozisyonuyla beraberliği yakaladı rakibimiz. E, bunu biz geçen deplasmanda da yaşadık Alanya'da. E, bir, bir penaltı, olmayan bir penaltı, offside'den bir golle gene orada da puan kaybetmiştik. E, benim üzüldüğüm oyuncuların bu mücadelesini, oynadıkları bu oyunun karşılığını görememeleri, e, böyle ucuz bir penaltıyla da e, puan kaybetmek bizi üzdü. Oyuncularım da çok üzgünler. E, dediğim gibi oyunun genelinde istatistiklerde de e, üstündük. E, çok iyi işler yapmasak da e, kazanacak bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. E, ama e, berabere bitti. E, Samsunspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Şimdi önümüzde bir Kayseri zorlu bir fikstürümüz var. E, ona hazırlanacağız. E, dediğim gibi devre arasına kadar, transfer dönemine kadar kazanabildiğimiz puanlar bizim için artı olacak. Sonra transfer döneminde yapılacak transferlerle e, Konyaspor'un istediğimiz, hedeflediğimiz yere geleceğini düşünüyorum. E, maçın genelinde dediğim gibi e, kazanabilecek bir oyun oynadık. Fakat e, bir puanla e, ayrılmak zorunda kaldık. Onun için üzgünüz. Buraya kadar gelen taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bizi desteklediler. E, dediğim gibi önümüzde şimdi bir Kayseri maçı var. Ona hazırlanacağız.
Başka sorusu yok sanırım. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.